Evet, az önce Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç da özellikle çözüm süreci ve çekilme takvimine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İşaret edilen gün bugündür çekilmenin gerçekleşeceğine dair ve bazı grupların çekildiğine yönelik haberler de gelmeye başlıyor. Hatta fotoğraflanan bazı e, çekilme işaretleri de söz konusu, böylesi iddialar var. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Özcan'la konuşacağız. Sayın Özcan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gülden Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle şunu sorarak başlamak isterim. Ee, geçtiğimiz günlerde Başbakan Erdoğan'ın da bu yönde açıklamaları vardı. Ee, çözüm sürecinde çekilmenin önemli bir başlangıç olduğuna işaret edildi. Fakat çekilme için bir tarih verilmesi, özellikle sekiz Mayıs'ın e, işaret ediliyor olmasının anlamı nedir? Yani bir tarih verilmesi gerekiyor muydu? E, geldikleri gibi gitsinler şeklinde açıklamalar vardı. E, bunun altında farklı bir şey aramak yoksa sembolik bir anlama, e, anlam mı yüklemek gerekiyor Sayın Özcan? E, nasıl okumak lazım bunu?
Yani bunu tabii ki örgütün bir propaganda aracı olarak okumak lazım. Yani bunun okunabileceği tek düz mantıkla da baktığımızda belirli bir tarih verilmesi, bunun örgütün propaganda amaçlı olarak özellikle Türkiye kamuoyu değil, uluslararası kamuoyuna vermek istediği bir mesaj bu. Çünkü bu tür biliyorsunuz bu çekilme süreci belirli ölçüde kamuoyu önünde bazı şeyler tartışılsa da aslında e, gizli şekilde yürüyen, e, istihbarat örgütünün e, kontrolünde yürüyen görüşmelerin bir sonucu ve bu tür olaylar da böyle e, çok fazla da kamuoyuna deklare edilmez. Ama örgüt bunu deklare etmeye ihtiyacı hissediyor. Çünkü hatırlayın sekiz Mayıs tarihi e, Karayılan'ın e, Kandil'de yapmış olduğu ve uluslararası kamu e, medyanın orada olduğu bir günde oldu. Yani dünyaya, uluslararası kamuoyuna e, kendi duruşları ile ilgili kendilerini bir taraf olarak işte biz çekiliyoruz, e, artık e, Türkiye'de silahlı faaliyetleri yapmayacağız. Bunu e, en azından artık ne zaman, e, ne kadar bu devam edecek, irade olarak nerede sonlanacak, Türkiye'den çıkmakla silahlar tamamen e, bırakılacak mı? Bu önümüzdeki günlerde tartışacağımız konuşmalar veya e, hususlar. Ama şu anda e, tarihle ilgili Sayın Başbakan'ın e, böyle bir tarihi uygun görmemesiyle e, belki dünden beri biraz daha bu konuşuldu. E, örgütün bu anlamda psikolojik olarak ve propaganda olarak yapmış olduğu bir işlem, başka bir ötesi yok bunun. Eğer örgüt sekiz Mayıs'tan önce çekilme hazırlıkları yapmamışsa veya çekilme ile ilgili bir süreç başlamamışsa o zaman e, çok net olarak şunu söyleyebiliriz. Kandil İmralı'yı anlamamış demektir. İmralı e, biliyorsunuz yirmi üç Mart'ta Nevruz'da bu açıklamayı yaptı. Artık e, silahın devrinin bittiğini, siyasette bu işlerin çözüleceğini ve konuşulacağını söyledi. Eğer silahın devri bitti e, argümanını Kandil e, içselleştirememiş ve algılayamamışsa bu süreçte hiç hazırlık yapmamıştır. Ama ben sanıyorum ki bu süreçte e, teröristlerin geri çekilmesiyle ilgili e, belirli ölçüde hazırlıklar yapıldı. Bir miktar belki yurt dışına çıkmış olan bile olabilir. O anlamda sekiz Mayıs dediğimizde, yani bugünkü tarih aslında sembolik bir tarih. Sürecin başlangıcı e, olduğunu ben düşünmüyorum. Süreç bundan önce başlamış bir süreç olarak değerlendiriyorum.
Şimdi e, aslında e, süreç bundan önce başlamış bir süreç kuşkusuz. Sizin de vurgularınız bu yönde. Bu sürecin bu tarihten, sembolik tarihten önce başlamış olmasını zannediyorum B D P kanadının bilmemesine imkan yok. Şu yüzden soruyorum. E, Selahattin Demirtaş'ın yaptığı bir açıklama var. Özellikle çekilme noktasında provokasyonlara işaret etti ama aslında provokatif denebilecek de bir açıklama yaptı. Eğer çekilme sırasında herhangi bir operasyon olursa biz de şu kadarlık bir e, grupla op- operasyonları durdurmaya gideriz şeklinde bir açıklama var. E, madem böyle bir hassas süreç yürüyor, madem B D P de bu işin bir tarafında, hala bu ve buna benzer açıklamaların yapılıyor olmasını neye bağlamak lazım?
İşte işin acısı aslında B D P e, uzun süreden beri kendileri e, ısrarla e, Türkiye'de e, barış dilinin konuşulmasını e, söyleyen bir siyasi parti. Ama maalesef e, B D P'den çok barış dilini göremiyoruz. E, barış davranışlarını da göremiyoruz. Sadece Demirtaş'ın değil, e, şeyin Aysel Tuğluk'un bir ifadesi var. E, çok daha sert. İşte e, bir teröristin bile burnu kanarsa e, bunun hesabını soracağız şeklinde çok sert açıklamalar var.
Evet.
Yani bunlar e, bu süreçte e, tabii ki siyasi anlamda e, tabana yönelik olarak verilen mesajlar. Başka bir anlamı yok bunun. Fakat e, bu sürece e, katkı sağlıyor mu bir dil? E, bu e, katkı sağlamıyor. E, dün Sayın Başbakan'ın mesela sekiz Mayıs'la ilgili söylemi veya onun ötesinde silahları bırakıp gitsinler şeklindeki ifadesi e, dikkat ederseniz grupta çok sert bir üslupla söylenmedi. E, burada e, bütün siyasilerin dilini özellikle dikkatli kullanması gerekiyor. E, sert açıklamalardan, e, toplumu gerecek açıklamalardan uzak durması gerekiyor. Şimdi ben e, çok net olarak belki konuşacağız ama bu süreci provoke edecek birisi var ise bunun kesinlikle ve kesinlikle güvenlik güçleri olacağını düşünmüyorum. Çünkü güvenlik güçleri e, bu süreçte e, sivil iradenin e, iradesi ne yöndeyse ona göre hareket eden güvenlik güçleri var. E, doksan dokuz örneğini hep veriyorlar. doksan dokuzla Türkiye, doksan dokuz Türkiye'si ile iki bin on üç Türkiye'si arasında e, inanılmaz değişimler var. E, Ergenekon'un bitmesiyle beraber e, sivil siyasetin askeri vesayeti tamamen ortadan kaldırdığı ve güvenlik güçlerinin de bir şekilde e, kendi iradesi çerçevesinde şekillendirdiğini söylemek mümkün. O nedenle askeri sanki terörü isteyen, güvenlik güçlerini terör isteyen, çatışma isteyen bir taraf gibi göstermenin bir anlamı yok. Askerin öyle bir iradesi yok. Asker bu süreçte üzerine düşeni yapar. Asker gerekiyorsa yurt savunmasını yapacaktır. Onun görevi odur. Asker çatışma taraftarı değildir. Asker eğer kendisine yöneltilen bir tehdit varsa Veya görevi neyse onu yapacaktır. O nedenle bu süreçte provokatif anlamda askerin kışlasının dibinden gidilmezse, askerin önünde bayrak açılmazsa, askeri tahrik edecek hareketler olmadığı sürece e, siyasilerin de hepsinin söylediği gibi, geldikleri gibi o görünmeden gizli yollardan nereden geliyorlarsa oradan giderlerse bu süreçte bir provokasyon olmayacaktır. Ama örgüt ve B D P bu anlamda e, uluslararası kamuoyunda çok iyi yönlendiriyorlar. E, dün akşam mesela Reuters'ta bir haber vardı.
Evet.
E, işte e, Türk askeri süreci tehlikeye sokuyor diye e, haberler vardı. Hatta dünkü yapılan açıklamada H P G'nin, yani örgütün e, silahlı kanadını yapmış olduğu bir açıklama var. Orada e, diyor ki işte karakolların yapımı ve e, barajların yapımı süreci tehlikeye sokar, sürece zarar verir. Bugün de bir gazetede yer aldı bu.
Aynı zamanda aynı zamanda insansız hava araçlarında sürekli keşif uçuşları yapıyor olmasını da bu açıklamanın içine katıldı.
E, ben de şunu sorayım.
Onu da ekleyelim.
Evet. E şimdi şunu söyleyeyim, yani eğer e, şimdi örgüt ne yapıyor? Örgüt silahlı teröristlerini Türkiye'den çekiyor. Öcalan ne dedi? Silah dönemi bitti, siyasetle biz mücadele edeceğiz. O zaman hodri meydan, siyaset meydanı burada. E, siyaset meydanı varsa e, barajın yapılması o bölgedeki insanın kalkınması için değil midir? Barajın yapılmasına niye karşı çıkılıyor o zaman? Bunun bir mantığı var mı? Veya karakol yapılması bu ülke hepimizin değil mi? Bu ülke sınırlarının korunması gerekmiyor mu? Siz karakolun yapılması süreci nasıl baltalar? Veya barajın yapılması süreci nasıl baltalar? Bunları anlamak mümkün değil. Ben buradan şunu çıkarıyorum. Yani silah bırakma iradesi henüz oluşmuyor. Evet, yurt dışına çıkacaklar. Hatırlayın, silahlı silahsız tartışması çok uzun süre devam etti. Efendim kurt kuş gelirmiş de onun için silahlara gerek varmış. E doğru, on kişilik bir gruba bir tane silah verirsen o yeter. Herkes de sırtında keleş olması gerekmiyor. Ama e, burada irade silahlara veda etme değil. Sabri Ok'un da açıklaması var. Diyor ki, e, onun da e, Independent'da yapmış olduğu bir açıklama var. Diyor ki biz orada gideceğiz, e, Kandil'e gelecekler, burada bekleyeceğiz. E, Türkiye'de iktidar paylaşımı, yani Kürtlere bir iktidar paylaşımı olacak mı olmayacak mı bunu gözlemleyeceğiz. Şimdi bu açıklamalara evet, bekleme süreci var.
Yani bir bekleme süreci var aslında. Bir bekleme süreci var. Yani normalleşme, demokratikleşme dediğimiz, onların daha doğrusu diliyle söylenen bu. Biz bekleyeceğiz, talepler olursa o zaman silahların terki belki söz konusu olacak.
Ha işte şartlı bir bekleyiş. Yani burada eğer silahların devri bitti, siyaset devri başladıysa buyurun Türkiye toplumunu ikna edin. Siyasi argümanlarınızı koyun. İnsanlar sizin düşüncelerinizi ne diyecek? İnsanları ikna edin. Ee, Batı'yı da ikna edin, Karadeniz'de, Güneydoğu'yu da her yeri ikna edin. Siyaset bu şekilde olacak. Siz argümanlarınızı eğer silahın gölgesinde, yani silah Türkiye'ye değil Kuzey Irak'ta duracak ama biz oradan istediklerimiz yere gelmezse e, tekrar e, Silahları elimize alabiliriz diye bir tehditle bu süreci yürütemezsiniz. Burada yapılması gereken şudur. Evet, bu süreç önemli bir süreç. Türkiye'den silahların çıkması, çatışmanın olmaması tarihi bir fırsattır. Bu süreçte artık olması gereken demokratikleşmedir. Olması gereken B D P'nin ve P K K'nın diretmeleriyle değil, Türkiye toplumunun kabul edebileceği optimum noktada uzlaşmadır. Burada kaçırılan iki husus var. Birincisi, bu uzlaşma temel hak ve özgürlükler konusunda uzlaşma olmaz. Temel hakkı ve özgürlükler verilir. Asıl mesele Sabri Ok'un da ifade ettiği, işte e, B D P'li siyasetçilerin de ısrarla söylediği, anayasada da önerdikleri işte bölgesel yönetim, orada bir siyasi statü meselesi. Öcalan her ne kadar e, bu görüşmeler başladığında özerklik talebi yok dese de işte B D P'nin anayasa önerisinde bölgesel yönetimler, e, valiler, bütün bunlar var. Dolayısıyla siyasi taleplerin e, yerine gelmesi için de biz önümüzdeki süreçte anayasa tartışmalarını yaşayacağız.
Evet.
Yani Türkiye'de bölgesel yönetim olacaksa bu anayasada e, geçmesi gerekiyor. E, böyle bir talep anayasaya girer mi? Bence girmez. Hadi girdi diyelim. Referandumda geçecek mi bu? Yani Türkiye bunu kabul edecek mi? O nedenle B D P'nin ve P K K'nın bir boyutuyla Türkiye'nin kabul edebileceği, eğer silahları bırakıyorsanız, siyasi bir mücadele yapacaksanız beni ikna edin, sizi ikna edin, diğer insanı ikna edin. Bu siyaseten bu iş böyledir.
Böyle Sayın Özcan, böyle bir e, çaba olabileceği e, kanısında değilsiniz zannediyorum. Yani sizinle birçok defa buna benzer programlar yaptık ama bir ikna sürecine evrileceği yönünde e, umudunuz var mı? Çünkü açıklamalar çok provokatif.
Ya maalesef evet, yani benim en büyük endişem o. Yani B D P siyaseti hala bölgesel siyaset yapıyor, etnik ve ırksal bir siyaset yapıyor. Açıkçası bir Kürt siyaseti yapıyor. Kürt partisi olarak varlığını sürdürüyor. Ama Türkiye'de sen insanların desteğini almak zorundasın. Diğer insanların desteğini almadan, argümanlarını siyaseten ortaya koymadan ve o insanları en azından bir kısmını ikna etmeden siyasi talepler konusunda bir adım ilerlemeniz mümkün değil. Tekrar söyleyeyim, şöyle bir ayrım yapıyorum. Temel hak ve özgürlükler konusunda kesinlikle ve kesinlikle pazarlığa gerek yok. Temel hak ve özgürlükler pazarlık konusu olmaz. Ama Türkiye'de siz bir federasyon diyorsanız, eyalet diyorsanız, bölgesel yönetim diyorsanız, valiler diyorsanız bu siyaseten Türkiye Cumhuriyeti'nin şeklinde bir değişikliktir. Bu da anayasayla olacaktır. Başta bunu AK Parti'nin kabul etmesi mümkün değil. Velev ki meclisten bir çoğunluk buldu. Anayasa e, olarak üç yüz otuzu geçtiler ve referanduma sundular. O zaman millet bakalım ne diyecek, onu göreceğiz. Temel mesele burada siyaset artık devreye girecekse bunun araçlarıyla hareket edilmesi gerekiyor. Bu süreci E, heba etmeyelim. Tarihi bir fırsat bu. Türkiye'de silahın olmaması, çatışmanın olmaması bundan sonrası için çok büyük bir fırsat. Çok güzel ufuklar açabilir Türkiye'ye. Ama silah tehdidinden vazgeçmesi gerekiyor. Silah tehdidi varlığını sürdürdüğü sürece normalleşme sağlanamaz. Silahla bu işleri yürütme iradesinin ortadan kalkması gerekiyor. Ve Türkiye'de normal siyasi zeminde bunların konuşulması gerekiyor. O nedenle ben ısrarla B D P'nin dilinin değiştirilmesi gerektiğini, B D P'nin kendisini Türkiye'ye anlatması gerektiğini ve Türkiye'li bir parti olması gerektiğini savunuyorum. Başka türlü çözüme ulaşmak mümkün değil. Ha, bu marjinal, şey, maksimalist taleplerle bir şekilde dengelenme olması gerekiyor. Bunu yapmadığınız sürece e, biz o zaman şunu mu göreceğiz? altı ay sonra işte anayasa geçecek veya bir sene sonra veya bir buçuk sene sonra işte efendim bizim taleplerimiz yerine gelmedi. Sabri Ok'un dediği gibi iktidar paylaşımı.
Evet.
Yani siz burada iktidarda e, etnik olarak bir ayrım yapmak yanlış ama e, mecliste o kadar çok e, Kürt milletvekilimiz var ki, yani AK Parti içinde de var, diğer partilerde de var. Bu mesele iktidar meselesi etnik unsurlar üzerinden mi olacak? Böyle bir e, Türkiye siyasi kamplaşmaya mı gidecek? Böyle bir şey olur mu? Yani Kürtler iktidarda pay istiyor. Bu işte söylediğimiz gibi bölgesel bir yönetimi anlamına geliyor. E, bölgesel yönetimde siyasal talepte.
Şimdi
Ama bunun arkasında tekrar eğer bu olmazsa bir süreci gözetleyeceğiz. İktidardan pay vermezlerse ondan sonra tekrar silahlı mücadeleye başlayacağız gibi bir irade. Bence sakat bir irade, bu iradenin ortadan kalkması gerekiyor. Bu iradenin ortadan kalkması için de e, bence siyaseten bu aşamada meclis üzerine düşeni yapmalı.
aslında evet.
Kürt meselesinin demokratik anlamda çözülmesine yönelik, temel hak ve özgürlüklerin çözümüne yönelik hızlı ve kalıcı adımlar atmalı.
Aslında nereden bakarsanız bakın e, sizinle konuşuyor olduğumuz şu açıklamalar ciddi anlamda talepler ve şartlar üzerine e, yapılan açıklamalar. Her ne yapılırsa yapılsın bir memnuniyet söz konusu olacak mı olmayacak mı? O da e, belki ayrı bir tartışma konusu. Sayın Özcan, son birkaç dakikamız var. Siz Sabri Ok'un açıklamalarına değindiniz. Orada aslında tehdit var, farklı bir açıklama daha var. Eğer süreç istendiği gibi gitmezse Türkiye'nin işte son günlerde çoğalan düşmanları Suriye'den, İran'dan da bazı destekler alabiliriz şeklinde bazı açıklamalar var. Bunu sorayım birkaç cümleyle. Bir de Türkiye'de e, e, terör örgütüyle süren görüşmelerin P Y D'nin önünü açacağına yönelik bazı değerlendirmeler var. Bunu nereye e, koymamız gerekiyor bu resmin içerisinde?
Evet, B B C'de dün e, P Y D'nin e, lideri e, Behram Salih'in açıklaması o.
Hı hı.
E, diyor Türkiye'deki süreç e, e, bizim önümüzü, P Y D'nin önünü açtı diyor. Ve e, İran'ın tutumunu biliyoruz. Yani sizde yayınlarda daha önce benim dile getirdiğim üç P K K'dan bahsetmiştim biliyorsunuz. Taşeron, mafyatik ve ideolojik P K K.
Evet.
E, taşeron P K K dediğimiz olay bu zaten. Yani İran'da kullandı bunları, Suriye'de kullandı, İsrail'de kullandı, Rusya'da kullandı, Avrupa'da, Amerika'da bütün hepsi kullandı. Şu anda e, Türkiye uygulamış olduğu uluslararası anlamdaki başarılar ve çabalarla belirli ölçüde bu destekleri marjinalize etti ve e, Orta Doğu'daki yeni gelişmeler çerçevesinde de bir kazanım elde etti. Ama burada e, Suriye konusundan dolayı İran'la çok ciddi şekilde karşı karşıya gelmiş durumdayız ve basına da yansıdı. İran, e, siz mücadelenizi devam ettirin, biz size e, her türlü desteği vereceğiz şeklinde, hatta ağır silahlar vereceğiz şeklinde açıklaması var. E, dolayısıyla bu gerçekliği görmemiz gerekiyor. O nedenle bundan sonraki süreci belki son cümle olarak şunun altını çizmemiz gerekiyor. Biz bu önemli bir başlangıçtır ama bundan sonraki süreci devlet kontrol altında tutup çok etkin şekilde sadece Türkiye içinde değil, Türkiye dışında da uluslararası anlamda da Orta Doğu denkleminde ve mecliste temel hak ve özgürlükler konusunda kontrolü elden kaçırmaması gerekiyor. Kontrolü elden kaçırdığımız zaman farklı unsurlar devreye girip farklı sonuçlar almak için farklı çabalar içine giriyor. Önemli olan bu süreci kontrolü elden kaçırmadan devam ettirebilmektir ve insanların silah arasında mesafe koyabilmektir. Bakın, temel hak ve özgürlükleri verdiğimizde bölge insanı P K K ile olan arasındaki mesafeyi açacaktır. Böyle bir gerçeklik var. Bölge insanı çünkü artık terör istemiyor. Bölge insanı orada çatışma istemiyor. Ankara'da, İstanbul'da yaşadığımız gibi orada da huzurla yaşamak istiyor. O zaman bu insanın talebi olan temel hak ve özgürlükler konusundaki kısıtlamalar konusunda mecliste e, gerekli düzenlemeler yapılacak ve e, örgütün elindeki bu argümanlar bir şekilde alınmış olacak.
Peki Profesör Doktor Sayın Mehmet Özcan, çok teşekkür ediyoruz bir kez daha değerli görüşleriniz için. Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar diliyorum Gülden Hanım.
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi gün içinden kuşağında kısa bir ara, aranın ardından Gamze Koca ekonomi gündemiyle sizlerle olacak.